Orta Çağ'ın fırtınalı, gök gürültülü bir gecesinde, kraldan sonra gelen en güçlü lordun malikanesinde büyük bir hareketlilik vardı. Yağmur camlara vuruyor, şimşekler göğü yarıyordu. O gece, soylu ailenin erkek çocuğu dünyaya gelmişti. Hizmetçiler koşuşturuyor, loş odada mumların titrek ışıkları arasında doğum tamamlanıyordu. Bir hizmetkar, yeni doğan bebeği aceleyle bir beze sardı ve titrek elleriyle annesinin kucağına bıraktı. Kadının yüzünde önce büyük bir sevinç vardı. Baba da heyecanla kenarda bekliyor, gözleriyle bu anı hafızasına kazımak istiyordu. Ama anne bezi açar açmaz, şimşek birden çaktı ve odanın içi gündüz gibi aydınlandı. O an herkes bebeğin yüzünü net bir şekilde gördü. Bebek ürkülecek derecede çok farklıydı. Normal görünüme sahip bir bebek değildi. Ve vücudunda belirgin bir şekilde bir ağacı andıran doğum lekesi vardı. Anne çığlık atarak bebeği kucağından itti. "Hayır, bu benim çocuğum olamaz," diye fısıldadı, korkuyla geri çekildi. Hizmetkar hemen bebeği düşmesin diye yakaladı, gözlerinde korku ve şefkat birbirine karışmıştı. Odadaki diğer hizmetliler başlarını eğdi, kimse konuşmaya cesaret edemedi. Baba öne çıktı. Yüzünde öfke ve utanç vardı. Bebeğe bir kez daha baktı, gözleri buz kesmişti. Gür sesiyle haykırdı, "Bu çocuk bizim soyumuzdan değildir. Bu gece doğan bebek ölü sayılacak. Bundan sonra hiç kimse böyle bir doğumdan bahsetmeyecek. Eğer biriniz bu sırrı açığa vurursa, canıyla öder." Korku içinde herkes başını eğdi. "Evet, lordum, dediğiniz gibi olacak." Tam o sırada küçük bir çocuk, altı yaşındaki kız kardeş, yatağın yanında durmuş gözlerini ayırmadan bebeğe bakıyordu. Küçük kız fısıldadı, "Anne, baba, bakın, vücudunda kocaman bir işaret var, bir ağaca benziyor." Baba kaşlarını çattı, öfkeyle kızına baktı ama sonra sessiz kaldı. Çünkü bu işaret, o gece orada bulunan herkesin zihnine kazınmıştı. Ne kadar gizlemeye çalışsalar da bu simge unutulamayacaktı. Baba emir verdi. "Bu bebeği hemen buradan alın. Ormanın en ücra köşesine götürün ve orada bırakın. Bir daha bu bebekten kimse söz etmeyecek."